Ordu Çevre Derneği Başkanı Ertuğrul Gazi Gönül ben. Şimdi mahkeme bir dava açılmış ruhsatın iptaliyle ilgili, ikinci bir ruhsatla ilgili. Evet, ruhsat, o mahkeme kararını okuduk. İkinci bir karara kadar diyor işletmenin kapatılmasıyla ilgili bir karar bu. Fakat bu karar şu demektir. Diğer maden sahalarında olduğu gibi, Bergama'da, işte Kütahya'daki olduğu gibi bu ruhsatlar ikincisi, üçüncüsü, beşi, hatta Bergama'da 41.si alındı, devam ediyor. Yani bu ruhsatın iptali, bir kere iptali daha madenin tamamen kapatıldığı anlamına gelmiyor. İkincisi, buraya geldiğimizde gördük ki bu karara rağmen daha dün buraya tebliğ edilmiş. Valilik açıklama yaptı yazısında kapatıldı deniyor, işletmenin durduruldu. Fakat hala devam ediliyor çalışma. Nasıl bir çalışma, ne yaptıklarını bilmiyoruz. Fakat çalışma şu anda bir fiil devam ediyor burada. Bundan sonraki şeyde bu karar olumlu bir karar. Fakat bunun arkasını bizlerin getirmesi lazım. Tekrar bir ruhsatın alınmaması için devamlı burada olmamız bizim, bunu gündemde tutmamız, burada sosyal anlamda da kamuoyu oluşturmak için de mücadele etmemiz gerektiğini düşünüyoruz.
Coşkun Özbucak, Ordu Çevre Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Bu Fatsa'daki siyanürle altın ayrıştırma işletmesinin basına yansıyan ve bizim de kendimizin de okuduğu bakanlığın yazısında kapatıldığı ile ilgili bilgiler var. Yazıyı okuduğumuzda görüyoruz ki kapatılma değil, geçici durdurma. Çünkü yazıda aynen şu sözcük geçiyor. İkinci emre kadar kapatılmıştır diye. Yani şirket yeniden başvuru yaparsa süre uzatımı için bakanlık değerlendirerek çalışmayı devam ettirebilir. Buradan ben aslında asıl vurgulamak istediğim edilgenlik halini de durmayalım. Geçici bir kapatma olduğu için sesimizi yükseltmek, duyarlılığımızı devam ettirmek, bakanlığa baskımızı sürdürmek. Çünkü ikinci emrin bizim lehimize olabilmesi için bakanlığa baskımızı, kamuoyu yaratarak şirketin yeniden başvurusunun kabul edilmemesini sağlamamız gerekir. Yoksa şirket yeniden çalışmaya devam eder.
İsmim Cevat Atar. Bu madene en yakın bölgelerde olan insanlardan biriyim. Gördüğünüz gibi 500 metre, 600 metre benim evim madene. En fazla zehir alanlardan birisiyim. Şimdi biz Fatsa Doğa Çevre Derneği'de yönetimindeyim. Biz bu madenin genişlenmemesi için dava açtık ve ÇED raporunu genişletmedik. Çünkü bu maden 2014'te başladı, 18'de 19'da bitmesi lazım. 3400 metreküp Serecekti ama 4500 metreye çıktı. O ne olacak? 1000 tondan fazla daha, 1000 metreküpten fazla daha bunun üzerine yığdı. Bu da ne olacak? Kaymalara sebep olacak. Ve biz bunların 2017'de aldıkları ruhsat içinde iptal davası açtık. Bunu da kazandık. Bu ruhsat da iptal oldu ama gördüğünüz gibi maden hala daha çalışıyor.
Osman Güvenalp, Derelerin Kardeşliği Platformu Fatsa Yürütmesi. Mücadele ediyoruz kirletenlere karşı. Savaşımız bu yönde. Çünkü temiz hava, temiz su, temiz toprak istiyoruz. Yaşam alanlarımıza tecavüz ediyorlar. Tecavüz edilmesi uğruna kanunlar çıkartıyorlar. Kanunlar çıkartanlar mülki idareler, bizi yönetenler. Bu yönetenlere karşı da anayasada var olan haklarımızı kullanarak belli bir alanda, dar alanda diyeyim yani, bir mücadele örneği gösteriyoruz. Tabii ki bu mücadeleyi kendi paramızla yapıyoruz. Kendi paramızla, bizimle onlar da mücadele ediyorlar. Bizim paramızla yapıyorlar bu işleri de zaten. Onu demeye getiriyorum. Şimdi şuraya bak, kapatıldı kararı çıktı. Kapatıldı kararına rağmen orada bir faaliyet var. Ne yaptıklarını bilmiyoruz. İkincisi orada düz bir alan oluşmuş. Pasa bölgesi diyeyim oraya ben, lis sahası. Kumlu toprak haline gelmiş, toz halinde. Kıbleden esen, batıdan esen rüzgarlar bu tozu, toprağı, yani zehirli toprağı nereye uçuruyor?
Toparlayalım.
Fatsa'ya uçuruyor.
Toparlayalım.
Önünde Fatsa ve bir sürü köyler var. Şimdi insanlar biz zarar görmüyoruz zannediyorlar.
Toparlayalım.
Ya suyumuz kirlenmedi zannediyorlar. Bırakın suyu, havamız kirleniyor. Yani buradan uçan o topraklar rüzgarla birlikte hepimizin evinin içine kadar giriyor. Bunun farkında değiller. Bizi yöneten mülki amirlerin evinin içine de giriyor. Onların çocukları da bunu teneffüs ediyor.
Tamam.
Biz onların çocukları için de burada mücadele veriyoruz. Yani
Geliyorum, bir saniye bekle. Hikaye çok.
Bu ihtiyarlamaz. Coşkun Bey.
Yok.
Bu ihtiyarlamaz.
Yok.
He. Şuraya çıkalım, şuraya, şuraya. Az daha çık ama çok da tiken var ya. O zaman şöyle geçelim. Yukarı çıkalım, ta yukarı.
Şuradan alacağız da.
Buradan alamazsın her tarafı. Neler çektim ben burada, ne? Kimlere resim vermedim.